Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, bugün Ramazan-ı Şerif'in 11. günündeyiz. Yani artık mağfiret günlerindeyiz. Rabbim Celle Celaluhu hepimizin günahlarının mağfur olan kullarından eylesin. Rabbim Celle Celaluhu da taatlerimizi kabul eden kullarından eylesin. Bugün inşallah videomuzda bu mübarek Ramazan-ı Şerif'te elde etmeye çalışmış olduğumuz kazanımlarımızı da koruma noktasında bir uyarı videosu inşallah olacak. Malum olduğu üzere Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. As-siyamu cünneh. Oruç kalkandır, oruç korur, orucu tutan kişiyi korur. Cünne kelimesi koruma manasında. Bu koruma iki türlü bir korumadır değerli kardeşlerim. Hem burada orucu tutan mümin açısından orucunu koruması, sevabının gitmemesi, azalmaması ya da orucunun bozulmaması manasında koruma teşkil eder. Oruç korunması gereken bir şeydir. İkincisi de mümini cehennem ateşinden korur. Allah'ın izniyle oruç mümini cehennem ateşinden korur. Eğer birisi diyor فَلَا يَرْفُثَ وَلَا يَجْهُلْ فَاِنْ أَحَدٌ قَاتَلَهُ اَوْ شَتَمَهُ فَلْيَقُلْ اِنِّي صَائِمٌ اِنِّي صَائِمٌ. Oruçlu kişi herhangi bir kavga ve herhangi bir tartışmaya girmesin buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Eğer hasbelbeşer birisi kendisiyle kavga edecek olursa ya da kendisine sövecek olursa, kötü bir laf, kötü bir şey söyleyecek, onunla dalaşırsa, desin ki iki sefer, şüphesiz ben oruçluyum, şüphesiz ben oruçluyum. Oruçlu olduğunu ifade etsin. Oruçlu olduğunu ifade etmesi, kendisinin bu kavga girişimine ve insana yaraşmayan, yakışmayan, Müslümana yakışmayan davranışa girme imkanı olmadığını belirtmesi, hem kendisi açısından kendisini telkin etmesi, hem karşıdaki taraftaki bulunan insana, bu işi yapma arzusunda olan insanı da frenleyecek, durduracak bir şeydir. Çünkü biz oruçlarımızı boşa tutmuyoruz. Değerli bir ibadet yaptığımızın şuuru içerisinde olduğumuz için oruçlarımızı bozacak ya da oruçlarımızın sevaplarını giderecek olan davranışlardan, hallerden, tartışmalardan sabırsızlık yapmak suretiyle alelade bir insan öyle sevabının efendim gitmesinden endişe etmeyen bir insan gibi davranma şansımız yoktur. Onun içindir ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hadis-i şerifinde bunu buyuruyor.
Biz oruçlu olduğumuzu kendimize hatırlatmamız ve aynı zamanda bu sevabımızı azaltacak herhangi bir menfi davranışla karşı karşıya kaldığımızda karşı tarafa da bunu hatırlatmak suretiyle bu davranıştan kendimizi korumaya çalışmamız icap ediyor. Orucu layıkı vecihiyle tuttuğumuzda, bu şuur içerisinde tuttuğumuzda Allah'ın izniyle oruç hem bizi onurlu bir Müslüman olarak hayatımızı sürdürmemizi hem de aynı zamanda da bu orucun muhafazasını, çünkü ciddi bir ibadet, oruç ibadeti, şuursuz bir ibadet değil, işte aç kalmak için yapmış olduğumuz bir eylem değil. Bu Allah Celle Celaluhu'yu razı etmek için gerçekleştirmiş olduğumuz bir ibadet olduğu için çok değerli ve çok önemli bir ibadet olduğundan dolayı bu ibadeti hem boşa çıkarmamak hem de sevabını azaltmamak için biz oruçlu olduğumuzu hem ağzımıza gıda geçirmemek, orucu fiziki olarak bozacak hallerden kendimizi koruduğumuz gibi söz ve davranışlardan da orucumuzu korumaya çalışacağız. Rabbim Celle Celaluhu tas tamam orucunu tutmuş, büyük bir şuurla bu güzel orucu tutmaya çalışan kullarından eylesin. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.